Merhabalar, bu videomda staj mağdurları EYT kapsamına alınacak mı? Belki de artık emeklilikte yaşa takılanlar ile ilgili son viraja geldik, son günlere geldik. Şimdi burada artık bir netliğe kavuşturulması gereken belki ilk konulardan birisi artık bu staj mağdurlarının durumunun ne olacağı. Staj mağdurlarının burada EYT kapsamına alınıp alınmayacağı da çok çok önemli. Bu konunun detayına girmeden videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız diyerek staj mağdurlarıyla ilgili videoma geçmek istiyorum açıklamalara. Biliyorsunuz bir staj mağduriyeti var. Bununla ilgili birçok videom var ve bugün de bir video daha çekme kararı aldım. Şimdi staj mağdurlarının durumu gerçekten, yani bu insanların o gün için bir girişleri var ve o gün birçok insan onun sigortasının başladığı gün olarak düşündü emeklilik anlamında. Tabii daha sonra bu insanlara hayır, bu giriş emeklilik girişi değil, sağlıktan faydalandığınız bir sigorta girişi, bir prim girişi ve bu şekilde insanlar bununla ilgili yıllarca hani bir aksiyon alamadılar ve sonra işte bu girişin uzun vadeli sigorta kolundan değil de kısa vadeli sigorta kolundan, yani sadece sağlık kısmından yararlanılan bir giriş olduğunu anladılar. Ama tabii ki o gün için işte girişi olan insanların bakıldığı zaman bugün bir mağduriyetlerinin olduğunu söylemek mümkün. Çünkü o gün sigorta girişini yapıyorsunuz ve o sigorta sicil numarasıyla insanlar devam ediyor. Yani şimdi bu çok da mantıklı gelmiyor. Yani sigorta sicil numarasıyla girdiğiniz gün sayılmıyor. O gün sayılmıyor. Daha sonraki günler sayılıyor. Ya bunun bakıldığı zaman çok da mantıklı olduğunu söylemek mümkün değil. Onun için staj mağdurları ile ilgili ben bir düzenleme yapılacağını hala düşünüyorum. Tabii ben bu videoları yayınlıyorum. Yorumlarda ya işte bak bakan böyle dedi, sen neyi diyorsun ya da nereden duyuyorsun diye bir şeyler söylüyorlar. Ben şundan umutluyum. Şimdi 1,5 milyon kişiye yakın bir staj mağduriyetleri topluluğu var. Şimdi bu 1,5 milyon kişinin kişi önemli. Yani aileleriyle beraber belki bu 4-5 milyonu bulacak. Bir de biliyorsunuz Türkiye'de 2023'te seçim var. Şimdi bu sayılardaki topluluğu kimse, özellikle siyasetçilerin hiçbiri ve oya ihtiyaçları var ise kimse kenara atamaz. Onun için ben buradan yola çıkarak bir de Çalışma Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamalar var. Şimdi misal 3 tane açıklama var. Birisi evet bu mağduriyet var. Buna bakmamız lazım dedi. Yani kenara atmadık dedi. Sonra çalışmalarımız var dedi. Ve üçüncü açıklamasında da bir televizyon kanalında da hani staj mağdurları ile ilgili bir şey yok gibi bir şeye getirdi. Yani ve tabii ki insanların aklına yaptı. Son açıklama kaldı. Bir hayal kırıklığı oldu mu? Kesinlikle oldu. Ama ben kesinlikle bu sayının, yani bu topluluğun talebinin kesinlikle ve kesinlikle boş kalacağını düşünmüyorum. Twitter'da da sosyal medyada da böyle bir örgütlenmeleri var. Böyle bir çalışmaları var. Umarım bu çalışmanın sonucunda hedeflerine ulaşırlar. Çünkü ben gerçekten bir staj mağduriyeti olduğunu düşünüyorum. Çünkü o günden o insanların sigorta girişi var. O sigorta girişi olduğu için o günden itibaren çalışma süresinin başlangıç olarak sayılması lazım. Bunun yapılması lazım. Onun için bu yapılmadığı için de bir mağduriyet var. Ve bu mağduriyetin de bu düzenlemenin yapılmasıyla beraber giderilmesini düşünüyorum. Yani bence öyle olması gerekiyor. İkincisi bir de şöyle bir durum var. Şimdi borçlanmayı konuşuyorlar ama bence staj mağdurlarının mağduriyetini giderecek tek bir formül var. O da işte o staj girişlerinin olduğu günün çalışma süresinin başlangıcı olarak baz alınması. Onun dışında borçlanmalarla ilgili çok böyle dişe dokunur bir şey olacağını pek düşünmüyorum ben. Çünkü yaptıkları şey çok yani o staj süreleri çok uzun değil. Yani şimdi ondan dolayı da bakıldığı zaman yani borçlanmak falan çok ileri götürmez gibi geliyor ama sigorta girişi başlangıç olarak sayarsanız çalışma süresinin bu bir sonuç verebilir. İnsanları mutlu edebilir. Onun için bence olması gereken ve yapılması gereken tek formülün, tek şartın çalışma süresinin, işte sigorta girişinin çalışma süresi olarak başlamış olması. Bunun dışında mağduriyetin giderilme ihtimali ben çok düşük görüyorum. Ve staj mağdurlarının da kesinlikle video yaparak onları desteklemeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten bir mağduriyet olduğu konusunda hem fikrim, yani evet böyle bir mağduriyet var. Umarım bu mağduriyet bir an önce halledilir ve staj mağdurları da bu EYT kapsamına halledilir, EYT kapsamına dahil edilir ve sorunlar halledilmiş olur diyerek bu videomla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız diyorum ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.